Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Dün köydeydik, bugün evdeyiz. Antalya'ya geldik, evimize de girdik. Ay yorulmuşum. Sabah altı buçukta kalktık biz. Sabah erkenden yola çıkalım diye. Sekiz buçukta da evimizdeydik. Anca zaten altı buçukta kalktık.
Yedi buçuğa kadar hazırlandım.
Yedi çeyrek geçe kadar, yedi çeyrek geç yedi buçuğa doğru da annem dediği gibi İsmail'in evden çıktık. Anca yolda trafikte derken sekiz buçukta evimize anca girebildik. Ay nasıl yorulmuşum. Sabah erken kalktığım için yoruldum ben. Bir de Hakan gece gel buraya gel. Aşkım. Hakan gece saat dörtte kalktı. Kalkınca da bir, bir buçuk saat uyumadı. Beş buçuğa doğru uyudu herhalde. Sonra altı buçukta tekrardan kalkınca iyice ben böyle bir sersem gibi oldum. Yolda da böyle ah biraz ah içim geçer gibi oldu. <laughs> Arabada gelirken insan uykusu geliyor arabada, inanın ki ya.
Aynen.
Araba yolculuğunda insan ne kadar çok seviyor uyumayı. Aşırı derecede çok seviyor. Hakan da uyudu, İsmail de arabada.
Hı hı. O kadar alışmışım ki köye artık aşağı inebilir miyim diyecektim az kalsın.
Ya köye alıştın değil mi? Ne güzel aşağıda hep oynuyordu, rahattı, bahçeye gidiyordu. Ama Hakan'cığım evini özlemiş.
Evet.
Hemen yurtacı biner binmez başta şöyle bir odayı falan hep dolandı. Değil mi annem? Ay bugün işimiz çok. Köyden getirdiğimiz eşyalarımızı yıkayacağız. Benim bir huyum vardır. Bilmiyorum ne kadar iyi ne kadar kötü onu şey yapamıyorum ama ben bavula giren eşyaların hepsini mutlaka yıkarım. Yıkamadan da yerine koymam. Kısa programda bile olsa, onlar temiz bile olsa, temiz çamaşırlar bile bavula girdiyse kısa programda bile olsa mutlaka yıkarım ben. Şimdi gelen bütün çamaşırların hepsi yıkanacak. Onların işleri var. Evimizi bir silip süpüreceğiz. Bunların hepsini öğlene kadar halletmeye çalışacağız. Öğleden sonra da Hakan'ımın yarın menenjit aşısı var. Aşısını almaya gideceğim. Aşısını siparişini vermem lazım. Çünkü eczanelerde olmuyorlar ama olmuyormuş. Eczanelerde olmadığı için de getirecekler. O yüzden bugünden gidip hemen aşısını almam lazım. Eve getirmem lazım. Yarın sabah da erkenden aşıya gidecek benim oğlum. Değil mi annem?
Anne.
Söyle annem.
Benim bugün jimnastiğim var ama.
Tamam, senin jimnastiğin var. Senin jimnastiğini ayarlarım. Ben her şeyi ayarlıyorum.
Tam
Senin jimnastiğin saatini de ayarladım. Aşıyı ayarladım. Evi ayarladım. Her şeyi kafamda planladım. Bakalım bugün hepsini yetiştirmeye çalışacağım.
bir şey söyleyeceğim.
Çek annem çek. Çek ya. Oh maşallah. Dağıt annem dağıt. Dolabın içini komple boşalttı. Benim sürücü belgem, sertifikamı çıkardı. Bayağı bir şey vardı. Onları da <laughs> çıkardı. Şimdi de tekrardan onları toparlayacağım. Ben topluyorum, çocuklar dağıtıyor. Ben topluyorum, çocuklar dağıtıyor. Arkama bakar mısınız? Bak İsmail'in legoları yerde. Her zamanki gibi yerinde. Değil mi anneciğim? İsmail legolarını hep bu köşede oynar. Hiç halının farklı bir köşesinde kesinlikle oynadığını görmedim. Hep orada oynuyor. Nedense kendini oraya bir yer belledi diyebilirim ben İsmail'e. Niye? Bak al. Bir canavar da arkada dolaşıyor bak. EBRU teyzesinin dediği gibi. Yedi bela Hüsnü. Aynen. Sonunda evimizi temizledik. Çamaşırlarımızın yarısını yıkadık. Dört posta çamaşır yıkadım herhalde. Hep kısada dört posta yıkadım. Şimdi biraz sonra çıkacağız çocuklarla beraber. Çünkü jimnastikleri var. Oradan da Gülcan'a geçeceğim. Gülcan'la telefonlaştık. Sürekli olarak telefonlaşıyoruz. Ben köydeyken de sürekli olarak telefonlaştık ama gel dedi, özledim dedi. Leyla da oradaymış. Gülcan'a geçeceğim. Çocuklar jimnastikten çıkasıya kadar onları bekleyeceğim. Özledin mi jimnastiğini? Neden?
Kaplumbağa dedem. Sırf bunun için yaptım. Genelde özledim.
<laughs> Özledin değil mi?
Hı hı.
Aferin anneme. İsmail Nazı kurudu köyde, soğukta. Şöyle kemreler oluştu. Şimdi onlara ben vazeli süreceğim. Kurulukları geçsin diye anneciğim, değil mi annem?
Hı hı.
Ay inanın ki insan köye alışıyor gerçekten ya. Sürekli olarak aşağıdasın, sürekli olarak bir şeylerle uğraşıyorsun, bahçeyle uğraşıyorsun. Bahçeyle uğraşmak o kadar derece güzel bir şey ki ben bahçeyle uğraşırken hiç yorulmadım. Hep böyle bir şeyler yapayım diyordum. Mesela Ebru'ya da söylüyordum. Hakan uyurken şunu yapayım, Hakan uyurken bunu yapayım diyordum. Sürekli olarak bir şeyler yapıyordum. Hakan her uyuduğunda. Şimdi eve gelince insan gerçekten bir garipsiyor. Bazı takipçiler yazmış sen de köye taşın diye ama bizim işte öyle bir imkanımız yok. Abi, sizin okulu ne yapacağız anne?
Canlı ders açsınlar.
Sürekli canlı ders olmaz ki.
Ben yaparım.
Hayır, canlı dersler de bitecek yakında. Normal şeye geçeceksiniz.
Ama daha elli gün var.
Eğitim öğretime geç. Ha?
elli gün var.
elli gün.
Evet, Haziran'a
<laughs> elli gün için köye mi taşınalım?
olur.
<laughs> Olur diyor. Kim nereye taşınacağız? Bir ev bulmamız lazım oraya.
Evet, teyzemlerin evine taşınacağız işte.
EBRU teyzenlerin evine taşınır diyecek. EBRU teyze, EBRU teyze demişim. Ebru'lar da inanılmaz derecede rahatlık. Allah razı olsun. Bizi dört dörtlük ağırladılar ama dediğim gibi Hakan ufak olduğu için, ev küçük olduğu için, alanı dar olduğu için inanılmaz derecede sıkıldı ve televizyon da yoktu. Televizyon da olmadığı için biraz sıkıntı yaşadık ve inanılmaz derecede dağıttı etraf şu anda.
Bir şey söyleyeyim.
Bir görseniz her yer her yerde. Ben niye topluyorum ki bu evi? Hiç toplamayacağım artık bundan sonra. Bitti temizlik işi. Küstüm size.
<laughs> Ay sarı kız be. Söyle bakayım hadi söyle. Dağıt dağıt.
Şey, hmm, hani benim perşembe, sadece perşembe cuma okulum var ya.
Evet. Ama ablanın her hafta haftaya kaç gün şeyi var. Dershanesi var.
Tek beni gönder.
Tek beni gönder diyor ya.
O beş gün, o beş gün tatilde.
Ama yaz tatilinde gideceksin, tamam mı?
elli gün var.
Aa, olmaz şimdi öyle. elli iki gün var daha, üç gün var gün daha demeye gerek yok. Tamam mı anneciğim? Okullar kapandığı zaman sen beraber Ecrin'le beraber gideceksin. Ecrin'in de okulu var ya. Ecrin'le beraber gidersiniz, hiç olmazsa sıkılmazsınız. Ecrin'le sürekli oyun oynarsınız. Uzaya gidersiniz. Kazı yaptığınızda daha güzel şeyler bulursunuz, olur mu? Oh, annesinin meleği bu, meleği. Sarı meleği bu bak. Oy çocuğum benim. Hakan. Dur dur onu elleme dur. Annem saatler olsun benim kuzuma. Benim oğlum duş aldı. Hadi bakalım gayret annem.
İşte yapabilirsin.
Evet aferin.
Senden beklediğim gayret.
Bakar mısın ya? Ay Gülcan hiç güleceğim yoktu ya.
Yok ben Gülcan'ım.
Evet sonunda Gülcan'a geldik. Hakan'ı uyuttuk. Erva derse girdi. Diğerlerini de jimnastiğe gönderdik. Şu anda ikimiz baş başa kaldık.
Ama ne yapıyoruz şimdi şu anda?
Evet sen ne yapıyorsun? Tuzlu kurabiye.
Tuzlu kurabiye istiyordu çocuklar ya.
Vay.
Hmm, ondan yapmaya başlayacağız. Gelince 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 biraz da kendileri devam ederler.
Eli olan yapsın kurabiyesi bu.
Şey, e, gelince sıcak sıcak yesinler böyle.
Hmm.
Tazecik. Devamında kendileri getirecekler. İki, bir iki tepsi falan biz yaparız.
Çocuklar devamını kendisi getirecek. Yapalım hayatım.
Devamında onlar zaten yetişmiş olur.
Hı hı.
Onlar devam ederler. Yani yine ben yine boş durmak yok.
Maşallah. Yaparım canım hayat. Aa, ne diyorsun? Hem
Boş duranı Allah sevmezmiş, ben istemiyorum biliyorsun zaten.
evet hiç sevmiyor canım, onu biliyoruz zaten. Olsun canım, beraber yapıyoruz. Beraber yiyoruz sanki. Ayrı gayrımız mı var tatlım benim?
Ama hayatım zaten hasret kaldım sana.
Evet.
Sen de benim çayıma hasret kalmışsın.
On defa telefonu açtı. Canımın içi arkadaş.
Ya. Sen de bana, benim çaylara da hasret kalmışsın ya.
<laughs> Evet Gülcancığım.
Çayın yanında bu güzel gider yani.
Aynen. Bizim çay muhabbetlerimiz çok güzel oluyor. Ya çay ya da kahve.
Aynen.
Hiç eksik olmaz. Çayı da daha yeni kapattık. Onlar demlemişler. Ben iki bardak içtim. Şimdi tekrardan demleyeceğiz taze taze.
Tekrar içelim.
Kurabiye ile beraber ama ben fırında börek gördüm.
Böreği öğlen çocuklara şeye, e, hastaneye gitmeden önce yapıp bırakmıştım. Yememişler.
Hmm.
Yiyebilirsin. Peynirli diye istemiyorlarmış.
Ben de peynirli böreğe bayılırım kardeşim.
Aynen.
Peynirli börek olacak.
Bu arada e, şeyi arkadaşın kilo vermiş mi, kaç kilo vermiş diye soracaklar. Şimdiden ben söyleyeyim, kilo vermem durdu. Böyle oluyormuş zaten.
Evet.
Hala seksen dokuzdayım. Bekliyoruz.
Evet ama canım öyle yani metabolizmayı şaşırtmak lazım dedikleri bu olsa gerek.
Evet.
Şimdi seni şaşırtman gerekiyor. Farklı bir şeye geçeceksin.
Şimdi Perşembe, Perşembe günü farklı bir diyete geçeceğiz.
Hı hı.
Bakalım.
O zaman yine iki üç kilo daha verirsin herhalde ya da yedi sekiz kilo ne kadar olursa.
Hı hı. Yani. Hı hı.
Verir verir, ben arkadaşımdan hala umudum var.
<laughs> Ben kendime güvenmiyorum.
Bak ben güveniyorum Gülcan'a.
Senin nasıl umudun var?
Gülcan verir.
Ya.
GÜLCAN kurabiyelerimizi yuvarladı. Bana yumurta beyazına ve susama bulamak kaldı. Güya çocuklara ayıracaktı. Çocuklar yaptı ama öyle bir hızlı yapmış ki. Bütün hamuru bitirmiş GÜLCAN.
Hızımı alamadım. Geldim hızımı.
Aynen hızını alamadım maşallah, yaptın geçtin.
Hakancık da geldi.
Aşkım.
Ay ne oldu sana?
Aşkım mı uyanmış benim?
Bak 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 anneye.
Aşkım mı uyanmış? Mama yiyecek misin mama?
Bak.
Kurabiye yer misin?
Yiyor mu kurabiyeyi?
Yer. Yemez mi hiç?
Hmm, bak anne ne yapıyor?
Bak kurabiye. Şimdi abi gelecek, ablalar da gelecek.
Uyumuş hemen.
Kurabiye yiyeceksiniz hep beraber.
Bak bak bak, gel sen de yardım et hadi annene.
Hmm. Gel anne. Amanın.
Ee. Hı, bak. Şu, şu şey yumurta şeyini döküyormuş.
Anne, ne yapacağız biliyor
Aha dökecek zaten.
Bak bak bak.
Gel gel gel. Unutmuş bunları bu.
Neyleri unutmuş? Bebek işini mi?
Şey Hakan Hakan Gül Hakan GÜLCAN unutmuş.
Kızım Hakan köye gidip geldiğinden beri unutmuş bunları bak.
Öbür tarafa kaysana bebeğim.
Aynen. Ben de sıkmak istemiyorum seni o yüzden. Hani çocuğu sıkmak istemiyorum şey diye.
Sıkma zaten canım.
Alışsın kendi kendine.
Beni sıkmak istemiyor.
Seni değil canım, seni istediğim kadar sıkarım da. Ee, çocuğu sıkma.
Çocuğu sıkma.
Neden sıkmıyorum? Çünkü daha çok uzaklaşır. Şimdi size kendimi sevdireyim diye tekrar uğraşmıyorum. Kendinin tekrar alışmasını bekliyorum sabırla.
Alışır alışır kız, bir şey olmaz o.
İki saat oldu geleli, daha yüzüme bakmadı.
Çok zoruna gidiyor Gülcan'ın böyle olduğu zaman.
Evet.
Bu çocuk bana niye böyle yapıyor diyor.
Bir daha köye gitme dediğimde söylesene.
Bir daha da köye gitme. Hatta bu çocuğu bir daha bir yere götürme lütfen.
Uzak bir yere götürme, aynen öyle.
Uzak bir yere götürme. üç dört gün onları görmeyecek.
Çocuk yabancı gibi bakıyor ya.
Bak bak.
Pişt, Hakan.
Annem güzel oğlum. Uykusundan da kalktı mis gibi.
Anneni kurtardın oğlum bu işten.
Ya yaparım, ne kurtaracak. Bir tepsi yapmadım kız.
Yaptın canım.
Ee.
Hmm. Sevmediğim kısmı biliyor musun bu, o yüzden. <laughs>
Aslında basit, senin yaptığın kısım daha zor.
Basit basit de.
Bana da senin yaptığın kısım zor geliyor.
Bak şimdi bana. Sabredemiyorum böyle uğraşmaya tek tek. Öbür.
Nasıl bakıyor bak.
Ne oldu sana?
Oh mis
Şu İsmail bana köyden köy yumurtası getirecekti. Getirdi mi?
gibi. Yok.
Yani çocuklar öyle diyordu. Sana EBRU teyzemin tavukları var diyor, yumurtası getireceğim GÜLCAN teyze diyordu.
Hiç şey öyle bir şey yok.
İsmail!
Hoş geldin.
Köy yumurtam nerede?
İyi kandiller tatlım.
Ne?
Köy yumurtam nerede?
İyi kandiller. Aa, unuttum ben onu ya.
Nasıl unuttun?
Videoda mıydınız ya?
Evet, videodaydı.
Aa. Gel.
Oh.
Bu çocuk kaşık yemeyi çok seviyor. Ben onu anladım.
Dişlerini kaşıyor ya o yüzden.
Kaşıkla daha bir şey. Ah. Ee. Ee.
Abi. Hadi abi.
Ah.
Abi. Oh.
Ah, ye ye az daha ye. Kemir kaşığı. Ah. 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 Be. <laughs> Ben deyince o da diyor. Be. Be. İyi parmaklara bak parmaklara. Küçücük mü senin parmakların? Oy. Be be be. Aa burnum. Ama bak benim oram acıyor.
İsmail, Buğlem ve Erva aşağıya indi. Şimdi aşağıda oyun oynuyorlar. Aa bir de Ayşe'nin kızı inmiş herhalde. Ayşe'nin kızının ismini tam olarak bilmiyorum ama Zeynep'ti galiba. Evet doğru, Zeynep'ti. Okulun bahçeleri, bahçesinde oyun oynuyorlar. İşte köyde olmayınca, bahçede olmayınca okulun bahçesinde oynuyorlar. Yani kendi bahçemiz olmayınca tabii. Hiç yoktan okulun bahçesinde de şükrediyoruz. Ne yalan söyleyeyim. Orada girip hiç olmazsa hani bir arabadır, motordur, herhangi bir şey olmadan. Bak beni gördüler, el sallıyorlar ya. Ay çok seviyorum kuzucuklarımın hepsini. Gülcanlardan çıktık, şimdi eve gidiyoruz. Eve gitmeden önce bir şoka uğrayacağız. İsmail'in jimnastiği bittikten sonra biraz bir okul bahçesinde oynadılar. Oynamak istediler zaten. Beni çok özlemişler. Bir de İsmail şimdi bahçede, köyde bahçede oynamaya alışık olduğu için, alıştığı için, alışık olduğu için demişim. Oyun oynamak istedi. O yüzden de ben de okul bahçesinde izin verdiydik Gülcan'la beraber. Biz de orada zaten Gülcan'la kurabiye yaptık. Ve bir güzel de yediler. Nasıl olmuş kurabiyeler?
Çok güzel.
Değil mi? Yarın tekrar yapacağız inşallah. Kurabiye. Yiyeceğim mi?
Tamam. Yerim.
Yarın sen okuldan sonra Gülcan teyzenlere geçeceksin, tamam mı? Okul çıkışı.
Tamam.
Gel senle bir şoka uğrayalım be.
Tamam.
Hemen caddenin köşesinde şok var. Bir şoka uğramak istiyorum. Bakayım bir dört beş günden beri hiç marketlere uğramıyorum. A yüz bir şok ve bir. <laughs> Hiçbir şey bile almasam bakmayı o kadar çok seviyorum ki bakıp ve çıkıyorum sadece.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende hiç iş bitmez. İki dakika şurada bir şey yapayım dedim. Arkamı bir döndüm, Hakan naneyi dökmüş. Şimdi bir de işim bittikten sonra, yemeği yaptıktan sonra oraları süpürmek zorundayım. Ufak bir bebek varsa evde ya da çocuk varsa o evin ne dağınıklığı biter ne de işi biter. Aman Allah sağlık versin de ben her zaman ah, her zaman için toplamaya razıyım. Ben yedi yirmi dört toplarım, sıkıntı yok. Ev dağınık kalsın, dağınık kalmasa da razıyım. Bak dolanıyor şu anda <laughs> hala arkamda. Aşkım.
Sen benim odama mı geldin?
Böceğim.
Aa,
Abisinin odasına gitti benim oğlum. Bugün Gülcan'a gitmeden önce ezogelin çorbası yapmıştım tavuk suyuyla. Butları, butları kaynatmıştım. Butları, butları kaynatarak et suyunu aldıydım zaten de. Şimdi butlarını da haşladıydım. Şimdi onları yumurtalayıp ekmek kırıntısı ve baharatla beraber kızartacağım. Feyza öyle, öyle istedi çünkü. Normalde ben yemek gibi bir şey yapayım demiştim ya da pilav. Ama o kesinlikle kızartmasını yap dedi. Şimdi onları kızartacağım. Feyza da herhalde bir, bir, bir buçuk saate gelir jimnastikten çıktıktan sonra. Jimnastikten saat sekiz, sekiz buçuk gibi çıkıyor. Gülcan teyzesi getiriyor sağ olsun, hem Gülcan'a bir yürüyüş oluyor. Hem de getirmiş oluyor. Evet, pilavımızın suyunu da verelim. Gel, gel. Oo. Gelsin benim. Aşkım. Ne oldu annem?
Hey.
Ne oldu böceği? Dolanıp duruyor etrafta.
Mi?
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Sarı kuzum. Hadi saçlarını bir tara bakalım.
Arkadaşlar benim videoda böyle olduğuna bakmayın. Genelde canavar bu.
Değil mi?
Tek dişli canavar.
Tek dişli canavar diyor bak kardeş için. Böyle durduğunda bakmayın, tek dişli canavardır o diyor. Tuz koymadıydım herhalde. Tuzumu da ekleyeyim de. Hemen bunları iki dakika kızartacağım. Yemeğimiz hazır. Zaten önceden de haşladığım için yani içinde pişip pişmemesi o kadar da sorun etmeyeceğim <laughs> zaten kendime. Söyle anneciğim.
Nasılım? Nasılım?
Ay İsmail lütfen düzgünce tara rica ediyorum. O ne?
Tamamdır, çoraplarımı giyeyim.
Çoraplarını giy. Aslında saçlarını kurutabilirsin. Orada kurutma makinemiz var.
Tamam. Ön tarafı açacağım. Ona takacağım teyze. Sonra da açacağım. Saçlarımı kurutacağım.
Hadi bakalım.
İlk defa saçımı böyle kurutacağım. Genelde duştan çıktığımda benim saçımı annem kurutur ama şu an işi olduğu için ben kendim kurutacağım.
Evet. Genelde ben kurutuyordum saçlarını. Şu anda tabii dediği gibi yemek yaptığım için İsmail saçlarını bu sefer kendisi kurutacak.
Kolay gelsin.
Abo. İsmail kolay gelsin. Bitmedi mi ezber?
Bitti.
Bitti ama söylenip duruyorsun.
En iyisi şurasını yapıyorum, en iyisini.
Getir bakalım hadi bir takip edelim tak.
İlk önce şurayı şey yapar mısın?
Yok hayır, başta en baştan başlıyoruz. Neymiş?
Okul Türküsü.
Okul. Sok oku bakalım bir.
Türküsü. Hep dilim karıştığı için biraz şey yapabilirim.
Tamam.
Çok severiz biz okulu. Neydi?
Kitabımız.
Kitabımız bilgi dolu. Ya ben bunu <laughs> bir daha okuyayım ya.
<laughs> Okur yazar her Türk oğlu, yükselmenin budur yolu.
Tam baştan başlıyorum. Çok severiz biz okulu.
Tamam.
Kitabımız bilgi dolu. Okul yazar her Türk oğlu. Yükselmenin budur yolu. Biz okulu çocuklarız. Hem çalışır hem oynarız. Kitap, ka- kağıt, kitap, kalem. Onları karıştırıyorum.
Kağıt, kalem, kitap, defter.
Kağıt, kalem, kitap, defter. Bunu bizi bunlar adam eder. Öğretmeni heyecandan dinler, çalışır, pek, öğreniriz pek çok şeyler. Dur ben ben bunu daha iyi ezberleyebilirim.
Bence de sen bunu biraz daha üzerine bir dur.
Sen beni gel. Ben şey yaptım ya.
Birazcık daha şey yap. Ondan sonra tekrar sen gelir bana okursun, tamam mı anneciğim?
Ara verdim ya. Şey. Ara verdim için unutmuş olabilirim.
Tamam. Ben de gideyim bir mutfağa pilava bakayım.
Sen birazdan gelirsin.
Tamam, ben gelirim biraz sonra yine, tamam mı anneciğim? Hadi ezberini yaptıktan sonra akşam yemeğinizi yiyelim.
Hı hı.
Hadi anneciğim.
Hakan, Hakan. Hakan da köyde bir dediğim size bir korku geldi herhalde, anlayamadım. Ben de sana senin haberin yok herhalde. Feyza şimdi Hakan şurada köşede oturtarak <laughs> tutuyor. Yoksa Hakan ben yokken içeride durmuyor. Feyza'ya dahi gitmemeye başladı nedense çocuk. Biz köye gittiğimiz ilk gece ben duş almak için banyoya girdiğim zaman Hakan herhalde ilk defa gittiği için oraya da ya yeri yadırgadı ya da korktu. İnanılmaz derecede ağladı ve o gün uyuyasıya kadar sürekli olarak ağladı ve ondan sonra kesinlikle ama kesinlikle benim yanımdan hiç ama hiç ayrılmadı. Bugün bile hatta sabah geldiğimizde ablasına verdim. Ablasına dahi durmadı nedense. Şu anda ona öyle bir korku mu geldi diyeyim, ben anlayamadım ki. Feyza dedim ki hadi içeriye gidin dedim az önce televizyonun odaya. Orada bile ağlamaya <laughs> başladı. Durmuyor ki. Niye durmuyorsun sen? Niye böyle yapıyorsun sen? He? Gülcan teyzen nerede, ne yaptı?
İçeride oynatıyor, gülüyor, ondan sonra tekrar ağlamaya başlıyor.
İşte ağlıyor. Beni görmediği zaman nedense ağlamaya başladı. Bu köyde olan bir şey, olmaya başlayan bir şey. <laughs> Teyzesinin köy evini ilk defa gördüğü için ben de bir anda herhalde bir gözünde mi kayboldum, ne oldu, nasıl bir şey hissettiyse şu anda kesinlikle yani hiçbir şekilde yanından ayrılmak istemiyor benim çocuğum. Getir ablası bakayım bir. Getir. Annem, annem, annem. Bebeğim. Evet, çorbamızı kasemize aldık. Çorbam biraz benim koyulaşmış. Ama ben açmayı düşünmüyorum şu şekilde. Çünkü ekmeksiz yedikleri için çorbayı biraz koyu olsun. Pilavımız da hazır.
Alayım ben artık.
Vallahi Hakan sana vereceğim ama gelmiyor ki.
Gel. Gel, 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 gel.
Feyza'nın meşhur bonesiyle kafasında olduğu için şu anda kameralara çıkmak istiyor. <laughs> Gözükmek bile istemiyor ablası ya. Ay anne. Çağır bakayım gelecek. Bak şimdi Feyza'ya vereceğim.
Çağırınca gelmiyor ki.
Normalde kesinlikle Feyza'ya hep Feyza'nın kucağındaydı. Bana çok fazla gelmezdi. Feyza'ya gittiği zaman da hiçbir sıkıntı yaratmazdı. Şimdi Feyza'ya gitmiyor. Bak şimdi Feyza'ya vereceğim, yine ağlayacak benim oğlum. Şimdi ağlamazmış, beni utandırmış.
Ağlamayacak bak, ağlama.
Bak.
Ağlama. Evet, şu an dikkati dağınık. Hayır, ağladı.
Ağladı. Gel. Sanki var ya Feyza çocuğu alttan alttan cimciriyor. Hani böyle cimciklerler ya kardeşler ağlatmak için mi? Sanki çocuk kız ablası.
Yalandan ağlıyor.
Evet yalandan ama bilmiyorum artık şu anda o onu ben nasıl gidereceğim hiç bilmiyorum ama Gülcan'la da bir gün konuştuk. Ne yapıyorsan yap dedi, çocuğu böyle bu huyundan vazgeçtir dedi. Bakalım uğraşacağım. Nedense kesinlikle kimseye gitmiyor ya. Kesinlikle. Feyza sen şu tabağımıza birazcık şöyle bir pilav koyar mısın anneciğim?
Şunu.
Evet ondan. Gözük gözük.
Tamam.
Aman da sarı boneli. Ama senin bak sarı boneli Elif teyzen de istiyor. Alacaktım onu ama unuttum bak.
Bulabildin mi?
Bakamadım ki daha. Elif de şimdi seyrediyor beni.
Çünkü
Hatta sana sordum ya Feyza, nereden aldın balonu?
evet işte o yüzden dedim. O aldıktan sonra el değiştirdi orası.
Daha bulamadım.
Belki tekrar getirmemişlerdir.
Evet evet, el değiştirdi. Ben biliyorum el değiştirdiğini.
Oldu mu?
Bakabilir miyim? Evet, tavuklarımızdan da. İsmail şu anda ders çalışıyor. Tabii kaç günden beri ders çalışmadığı için şu anda ders çalışıyor benim oğlum. Bakın biz mesela şimdi kızarttığımız tavuklarımızın yumurtamız ve ne diyeyim?
Baharat.
Ekmek kırıntı, baharatlı ekmek kırıntılarımız kaldı. Biz bunları kesinlikle ziyan etmiyoruz. İkisini karıştırıp kızartıp bunu diyoruz ve Feyza buna bayılıyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Feyza özellikle bunları yiyor. <laughs> Yumurtayı şimdi İsmail'e de yedireceğim zaten. Sıkıntı yok. Oh, yemeğimiz de hazır. Tavuk. Annem, ablaya gideceğim sen. Gitmeyeceğim mi yine? Bakar mısın ya? Böyle beni ne yapacak bilmiyorum artık. Biz seninle ne yapacağız? Hı? Ee, ay neyse, hadi biz gidelim olmazsa. Gidelim mi Feyza'cığım?
Dedi.
Gidelim. Feyza da yorgun. Feyza kaç günden beri jimnastiğe gitmediği için öğretmen sana ne dedi? Ne demiş?
Bana demedi ki onu İsmail'e dedi.
Ha, İsmail'e mi dedi?
Evet.
İsmail bayağıdan beri gitmediği için biraz... Ben...
Ben teyzemlerdeyken yaptım yine derin suyla biraz.
Ha, yaptın mı? İsmail'e ne dediydi? O jimnastik.
Küçük olmuş.
Yani jimnastikçiler hele o şekilde bir tabir kullanıyorsa küçük olmuşsun demiş İsmail'e biraz yani. Esnemesi artık ne anlama geliyorsa tam olarak ben de bilmiyorum. Ay, ay, ay benim oğlum gidiyor. Ay benim oğlum gidiyor. Hadi gidelim artık. Evet arkadaşlar, bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.